Sığamadık şehirlere, çağlayan nehirlere. Sığamadık köşklere, gündüzlere ve gecelere. Kainat dar gelirdi doyumsuz bedenlere. Boğulduk hep anlamsız nedenlere. Koşturmacaydı her an, yetişmezdi zaman. Sanki ölümsüzdü insan, kalmamıştı izan. Kuzey, güney, doğu ve batı, tarumardı her yan. Umudu tükenen mazlumlar, feryadı figan. İzlerken boğazdan geçen gemileri, görmedik açlıktan ölen sebileri. Bitirdik, tükettik, mahvettik ümitleri. Üstüne beton döktük, yok ettik filizleri. Bir kuru ekmek bulamazken milyonlar kabında, eksiklik hissetmedik kurulu sofraların tadında. Sessiz çığlıklar gizliydi aynaların ardında. Mündemiçti sahile vuran aylanın adında. Gözler vardı görmeyen ve işitmeyen kulaklar. Nafileydi haykırsa da tüm ulaklar. Her yer mayın tarlası, görünmeyen tuzaklar. Yakın gelirdi bilinen tüm uzaklar. Karanlık bir bulut çöktü yeryüzüne. Vurdu tüm kibrini insanlığın yüzüne. Dönsün artık diye kaybettiği özüne.